Erbaa Cumhuriyet Mahallesi Erek Caddesi. Hemen burada Ayasun Optik. Erek Caddesi Ayasun Optik hemen orada. Komagene ve Aydın Elektrik arasında. Ayasun Optik. Şerife Nur Ayasun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geziş yeri, yer, köyün kesimi gibi değil. Buradaki gezen kişi emekli geziyor. Efendime söyleyeyim. Farklı bir şey var, onu görebiliyorum.
Evet Alim Bey, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Önünden geçiyorduk.
Evet.
Şöyle bir hatırlatalım dedik.
Teşekkür ederim. Kızımız Şerife Nur Ayasun'a dükkan açtı.
Evet. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Allah razı olsun.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Tüm Erbaa halkına optik mağazamız hayırlı uğurlu olsun. Herkesi sevenlerimizi bekliyoruz.
İhtiyacı olanlar gözlükle ilgili, lensle ilgili.
Yardımcı oluyoruz herkese.
Evet, teşekkürler.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Ayasun Optik işte burada hemen. Yerini tarif ettik.
Başkası çekebiliyor da biz kendimiz.